Sin iki x yerine iki sin x cos x, cos iki x yerine de iki cos kare x yazabiliriz. Eksi bir ile artı bir gitti. Pay kısmını sin x parantezine alıyorum. Buradan bir geliyor. Burada sin x gitti. iki cos x geliyor. Paydayı cos x parantezine alıyorum. Cos x'i cos x'e böldüm bir. Buradaki cos x de giderse iki cos x kalıyor. Artı iki cos x. Parantezler aynı. Sadeleşti. Sin x bölü cos x sonuç tanjant x. Kosinüs iki yerine iki cos kare bir eksi bir yazabiliriz. Başında da eksi var. Bu eksiyi de dağıtırsak şurası artı bir oldu. Bakın bu artı bir ile bu eksi bir gitti. Pay kısmında kosinüs bir parantezini alabiliriz. Buradan bir gelecek. Buradan da iki cos bir gelecek. Sinüs ikiyi açarsak iki sin bir çarpı cos bir, sin bir parantezini alalım. Buradan bir, buradan da iki cos bir. Parantezler aynı, sadeleşebilir. Yani sonuç sinüs yetmiş yerine kosinüs yirmi yazabiliriz. Kosinüs yirmi yerine de bir eksi iki sin kare on yazabiliriz. Artı bir, eksi bir gitti. İkiler de sadeleşti. Eksi sin kare on kaldı. Sin on t olduğu için sonuç eksi t kare. Sinüs on sekiz yerine doksanı tamamlarsak kosinüs yetmiş iki yazabiliriz. Kosinüs yetmiş ikiyi de iki kat açı formülüyle açarsak sinüse bağlı elde ederiz. Sin otuz altı t ise sonuç payda eşitleyelim. Sin yirmi dört çarpı cos sekiz eksi sin sekiz çarpı cos yirmi dört bölü paydamız sin sekiz çarpı cos sekiz. Pay kısmına baktığımızda sin cos sin cos arası eksi sinüs fark açılımı sinüs yirmi dört eksi sekiz yani sinüs on altı. Paydaya baktığımızda bunun da sinüs iki kat açılımına uyduğunu görüyoruz. Daha önce çok sefer yaptık. Sinüs on altı bölü iki. Bunlar sadeleşiyor. Bu iki yukarıya çarpı olarak geliyor. Sonuç iki.
Payda eşitleyelim. Sin on iki çarpı cos dört eksi sin dört çarpı cos on iki. Paydamız sin dört çarpı cos dört. Pay kısmı sin on iki eksi dördün açılımı, yani sin sekize eşit. Payda da sin sekiz bölü iki. Sin sekizler gider. Dolayısıyla sonuç bölü iki çarpı olarak yukarı gelirse iki. iki x birinci bölgede, dolayısıyla bir dik üçgenin içine sığar. Komşu beş, hipotenüs on üç. beş, on iki, on üç üçgeni. Şimdi şu kenara öyle bir uzatıyorum ki burası on üçgen, burası da on üç olsun. Dolayısıyla buraları birleştirdiğimde bir ikizkenar üçgen oluştu. Açılar eşit ve toplamları iki x. O halde bu açıların her biri x. Oluşan büyük dik üçgende tanjant x görülüyor. Karşı bölü komşu. Yani on iki bölü on sekiz. Sadeleştirirsek altı ile sadeleştiriyoruz. Tanjant x iki bölü üç. iki x birinci bölgede üçgeni yerleştirdik. Karşı bir, hipotenüs üç. Pisagor'dan diğer dik kenar iki kök iki. Bir önceki soruda olduğu gibi şunu uzatıyorum. Şöyle üç birim. Birleştirdiğimde bir ikizkenar elde ettim. Tabii ki iki x'i vermesi için buralar x olacak ve oluşan büyük dik üçgenden kotanjantı rahatlıkla yazabiliriz. Komşu bölü karşıdan üç artı iki kök iki bölü bir, yani üç artı iki kök iki. iki x ikinci bölgede tanjantta nitekim negatif. Peki x ne olur? X, iki x pi bölü iki ile pi arasında ise x pi bölü dört ile pi bölü iki aralığındadır. Yani birinci bölgede olur ve dik üçgenin içine sığar. Şimdi buraya diğer sorularda iki x yazmıştık ancak iki x dik üçgene sığmayacağı için onun birinci bölgeye ötelenmiş halini iki x bir ile işaretleyelim. Tabii ki yarısı da bunların x olmaz. X aslında dik üçgene sığıyor ama artık ötelenmiş halinin yarısını alacağımız için bunlara da x bir diyorum. Trigonometrik oranlar pozitif olarak korunuyor. Tanjant iki x eksi iki, bunu iki olarak alacağız. Ötelenmiş olması durumunu dikkate alarak karşı bölü komşu, yani karşı iki, komşu bir olarak alıyoruz. İkizkenar burası da bir. Şimdi dikkat ederseniz iki, iki. Pisagor'dan şurayı kök beş bulduk. İkizkenar olduğu için burası da kök beş. Sinüs istendiği için büyük dik üçgenin hipotenüsü bize lazım. K diyorum. K'nın karesi eşittir ikinin karesi dört artı kök beş artı birin karesi.
Hemen şu altına açalım. Kök beşin karesi beş, birin karesi bir, çarpımların iki katı iki kök beş. Şurası altı yaptı, dördü ekledik. on artı iki kök beş elde ettik. Dolayısıyla k kök içinde on artı iki kök beş. Sinüsü yazabiliriz. X'in birinci bölgede olduğunu söylemiştik. Sinüs x pozitif olacak. Dolayısıyla sinüs x karşı iki bölü hipotenüs k, yani kök içinde on artı iki kök beş. Evet, cevap iki bölü kök içinde on artı iki kök beş. Arktanjanta x dersek tanjant x'in dört bölü üç olduğunu yazabiliriz. Ve tanjant değeri pozitif olduğu için arktanjantın tanım kümesini düşünürsek birinci ve dördüncü bölge idi. Daha önce detaylıca incelemiştik. Demek ki x birinci bölgede. Bizden kosinüs iki x isteniyor dolayısıyla. Çünkü burası x oldu. Şurada da iki var. X birinci bölgede olduğu için bir dik üçgenin içine sığar. Tanjant karşı bölü komşu, karşı dört, komşu üç, üç, dört, beş üçgeni. Kosinüs iki x'in de kos kare x eksi sin kare x olduğunu biliyoruz. Kosinüs x komşu bölü hipotenüsten üç bölü beş karesini alırsak dokuz bölü yirmi beş, sinüs x karşı bölü hipotenüsten dört bölü beş karesini alırsak on altı bölü yirmi beş, bunları çıkartırsak sonuç eksi yedi bölü yirmi beş.